Herkese merhaba. Çoktan beri P T E sınavıyla alakalı bir video yapmamıştık. P T E Listening bölümünün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Select Missing Word kısmındayız. Yani eksik kelimeyi seçin kısmında. Bu görevde kısa bir konuşma, genellikle kırk elli saniye civarında bir e, lecture s- söylenir listening olarak. Kaydın sonunda bir kelime eksiktir ve sizden en uy- boşluğu en uygun şekilde tamamlayan kelimeyi seçmeniz istenir. Bu görev bağlamı, yani ne anlatmak istediğini, ona uygun kelimeleri ve konuşmanın tonunu anlamanızı ölçer. Ee, görev tanımı olarak dediğim gibi bir yaklaşık kırk elli, burada yirmi yetmiş genel e, resmi açıklama olarak yirmi yetmiş ama genellikle kırk elli civarında bir kısa bir e, lecture ders dinletilir. Yani bir konuyla alakalı. Ses kaydı, ses kaydının son kısmında bir kelime eksik. Ekranda üç beş, üç ila beş arasında bir seçenek verilir. E, görevde boşluğu en iyi tamamlayacak kelimeyi seçmektir. Strateji ve analizimiz nasıl olmalı? Parçanın genel konusunu anlamak önemli. İşte nedir? Ekonomi midir? Eğitim midir? Sağlık mıdır? Teknoloji midir? Ee, son kelime genellikle bir vurgu veya sonuç ifadesidir. Yani genellikle konuyla direkt alakalıdır. İşte and, and if, bakın burada örnek olarak vermiş. And if this continues, the economy will definitely. Bakın orada bir e, adverb, zarf söz konusu. Demek ki orada bir fiil niteleyecek, değil mi? Bir fiil gelecek. İşte decline mı, grow mu, collapse mı gibi anlamı tamamlayan, yani daha önceden eğer ekonominin orada zor duruma düşeceğini anlatıyorsa decline ve collapse olabilir. Ama yükseleceğini anlatıyorsa grow olabilir. Bu e, lecture'ın tonunu anlamakla, yani listening'in, listening parçasının, listening text'inin tonunu anlamakla alakalı bir durum ve genelini anlamakla alakalı bir durum. E, sinyal kelimelere dikkat ediyoruz. Pozitif mi negatif mi olacağını gösterir, değil mi? However, çünkü sonuç cümlesinin orada olduğu için boşluk. Therefore, as a result, in conclusion, finally gibi e, sonucu ifade eden kelimelerin pozitif mi negatif mi sonuca doğru ilerlediğini anlamak açısından bağlaçlar önemli bir yer tutar. E, dediğim gibi ton ve vurguya kulak veriyoruz.
Vurgulu bir pozitif bitiriş mi yoksa alçalan bir tonla yapılan olumsuz bir sakin bir bitiriş mi? Nö- nötr bir bitiriş mi yani e, sakin derken? Orada bize aslında o kelimenin ne olacağı konusunda e, bize bir e, ipucu verebilir. Yani böyle göze çarpan e, şeyler söyleyecekse vurguyu gittikçe arttıracaktır. Ama nötr şeyler söyleyecekse daha çok e, sakin bir bitiriş yapabilir. Evet. Mantık kontrolü bizim için önemli. Mantık kontrolü ne? Seçenekleri tek tek dinledikten sonra cümleyi zihninde tamamlama. Burada collocation bilgisi, yani birbirini çağıran kelimeler, birbirini isteyen, birbirinin arkasından muhtemel olarak gelebilecek kelimeleri e, bilmek. Yani İngilizce'de bir kulak dolgunluğunun olması çok önemli. E, size çok fayda sağlayabilir. Ama illa olacak diye bir kaydı yok. E, burada e, düşüneceğimiz şeyler result kelimesini mesela burada örnek olarak vermiş. Başarılı veya başarısız olabileceği üzerinden e, deneyin sonucu yüksek başarısızlık mı, başarı mı, o konuyla alakalı bir kelime olması lazım. Aynı zamanda dil bilimsel olarak da yani orada bir edat geldiyse ondan sonra bir eee, fiil gelmesi, işte bir sıfat geldiyse ondan sonra bir isim gelmesi, değil mi? Bunlar e, dil bilimsel olarak da e, uygun olması lazım. Aynı zamanda kelimeyi oraya koyduğunuz zaman anlamsal açıdan bir e, tezat oluşturmaması lazım. Değil mi? Ee, belki e, transkripti göremeyeceksiniz. Yani sonuçta listening'in ne yazı olarak göremeyeceksiniz ama sonuçta tonunu biliyorsunuz. Neyle alakalı? Ee, s- işte avantajlarımı, dezavantajlarımı, işte bu konuyla ilgili nötr bir yaklaşım mı sergiliyor? Sonuçta dozunu biliyorsunuz. O yüzden de hem dil bilgisel olarak bakacağız. Bu bizim için bir ipucu. Hem de anlamsal olarak bir bütünlük sağladı mı ona bakacağız. Evet, negatif puan yok burada. Ee, <laughs> atmak serbest diyelim. Ee, şöyle ama mutlaka e, o testlerde yaptığımız şık kontrolü, işte eleme e, yöntemleri ve bağlama en yakın cümleyi seçme kısmını mutlaka bir şey yapmamız lazım.
düşünmemiz lazım. E, çünkü e, bu bizim için belki hani orada e, zaman açısından bakarsak belki çok hızlı cevaplamamız gereken bir e, kısma denk gelebilir ama e, biz burada aslında hani yani avam tabirle destekli sallama man şeyini yöntemini uygulasak daha mantıklı olur. Ya boş bırakmayın, o ayrı mesele. Evet. Ee, genellikle iki üç adet bu sorudan çıkar. Dediğim gibi komple listening'i süresi içinde değerlendiriliyor e, şeyler, konular. Yani birinden daha önceki bölümden iki tane, bundan üç tane ya da ondan üç tane, bundan iki tane çıkabilir. Her biri de tek doğru cevaba e, sahiptir. Yani multiple answer değil. Tek şık yöntemi. Okey. Şimdi bakın burada bir transkript verilmiş. Yani burada e, listening'de söylenebilecek şeylerin burada bakalım neyle alakalı? Online shopping ile alakalı bir bilgi var. Şimdi bir üzerinden geçelim. Hem de siz ben okurken siz de dinleme yapmış olursunuz. Over the past few decades, online shopping has changed the way people purchase products. It offers convenience, speed, and wide range of options compared to traditional stores. However, however, bakın önemli bizim için. With this growth comes an increase in packaging waste and environmental concerns. To reduce these negative impacts, bakın negative impacts, e, olumsuz etkiler. Company, companies are now focusing on sustainable materials and eco-friendly delivery methods. Experts believe this shift will continue to grow, bakın devam edecek, in the coming. Şimdi e, burada bir zaman diliminin geleceği apaçık ortalıkta, yani gelen kısımda gelen bir zaman diliminden bahsediyor. Şimdi bu tarz, şimdi burada zamanla alakalı iki tane şık var. A ve B şıkları. Şimdi e, bu tarz işle alakalı, business'la alakalı durumlarda genellikle planlar uzun süreli, yani görece uzun süreli yapılır. E, hemen aylık planlar değil, işte bak bunun işte e, eco-friendly olması, değişimi öyle kolay değil, değil mi? Bir süreç lazım. Onun içinde daha önce zaten e, değerlendirme açısından bakın burada ne demişti? Bakın son son birkaç on yılda Dedi. Demek ki değerlendirmeyi on yıl üzerinden yapıyor. Ee, burada month sizi şey yapabilir, ee, yanıltabilir ama cevabımız decade olmalı, değil mi? Gelecek on yılda anlamında. Ee, az çok onun e, business kısmında bu tarz kısa sürelerin mümkün olamayacağını, kökten değişim için, değil mi? Ee, olamayacağını bilmeniz lazım. Evet, etkili çözüm stratejilerimiz nedir? Konuşmanın ana fikrini belirleyin dedik. Parçanın genel konusu nedir, değil mi? Ekonomi mi, sağlık mı, eğitim mi, e, teknoloji mi? Sinyal kelimelere dikkat etmek lazım. Bağlaçlara bahsettiğim. Ton değişimlerine dikkat ediyoruz. E, vurguyu arttıran bir şekilde mi ilerliyor? Yani göze çarpıcı bir şey mi söyleyecek yoksa daha nötr bir şey mi söyleyecek? Mantık testi önemli. Hem anlamsal olarak hem dil bilgisi olarak. O bahsettiğim işte şundan sonra şu gelir, bundan sonra bu gelir gibi e, gramer açısından bakmak ve tahmin etmekten çekinmiyoruz. Ama bir tahminimizi de belli bir e, şeylere bağlamak lazım. E, belli bir altyapıya bağlamak lazım. Bunun için de bağlama en uygun olanı tahmin etmek en mantıklısı. Evet, şimdi bir kırk saniyelik bir lecture var. Bakalım e, nasıl ilerliyor. Sonunda bir boşluk var. Biz onu tahmin edeceğiz. Evet, açalım.
Has become one of the most significant developments in technology. Is now used in industries such as healthcare, education, transportation, efficiency and decision making. Experts warn as A I systems become they also raise ethical concerns about privacy, job loss, and data security. Governments and organizations are therefore working to create guidelines to ensure A I is developed responsibly and benefits society.
Evet, bakın A diye bıraktı. Orada A'yı gör, duydunuz değil mi? Ee, duyduysanız eğer oradan sonra isim geleceğini az çok tahmin edebiliyorsunuzdur diye değerlendiriyorum. Ee, burada tabii hepsi isim, tabii o konuda bir e, ben örnek olarak verdim. Tabii bu konuda bir şey yapamazsınız. Şimdi as a dedi, yani bir şey olarak. Şimdi A I, yani Artificial Intelligence'ın işte e, çoğu yerde kullanıldığını, bu da etik etik e, endişelerin arttığını, bununla ilgili hükümetlerin ve kurumların e, şey aldığını, önlem aldığını söylüyor. Yani burada sadece bir şirketi ilgilendiren e, bir durum yok. O zaman company olmaz. E, sadece bir projeyi, sadece bir teoriyi ilgilendiren bir durum da yok. Değil mi? Artificial, Artificial Intelligence'ı genel olarak ele almış. Avantajları ve dezavantajları olarak. Şimdi as a whole zaten bu e, artık böyle çok yaygın bir, bir, bir bütün olarak değerlendirmek yapısı gerçekten e, çok kullanılan, e, özellikle akademik e, anlatımlarda çok kullanılan bir bütün olarak değerlendirme e, yapısı. Zaten as'i gördüğüm an, as'i duyduğum an oradan bir whole kelimesi e, gö- hemen kulağıma şey yapıyor, çarpıyor bir kulak dolgunluğu açısından. Tabii bunun bunu kazanmak kolay değil. Yani ben kendimi övmek açısından söylemiyorum. Ee, hani İngilizce çok maruz kaldığım için, yani sonuçta e, aynı zamanda iş İngilizcesiyle ilgili, aynı zamanda e, İngilizce işletme mezunu olduğum için iş İngilizcesiyle ilgili e, hani çok e, ders veriyorum, seminere katılıyorum, onunla ilgili okuyorum, araştırıyorum, dinliyorum. Kulağıma çok çarp ça- şey yapan, e, ye- yabancı olmayan bir terim olduğu için e, hemen anladım. Ama dediğim gibi bu tarz e, o ç- soruyu çözerken uyguladığım teknikleri uygulayarak da soruyu yapabilirsiniz. Evet. Şimdi listening bölümünün e, select missing word, eksik kelimeyi seç kısmındayız. Listening bölümü genel olarak benim sevdiğim bölümlerden biri. Eğer listening konusunda e, tekste bağlı kalıyorsanız, bilmediğiniz kelimelere takılıp diğer dinlediğiniz şeyleri kaçırmıyorsanız s- listening bölümü e, puanınızı çok arttıracak bölümlerden biri. Dediğim gibi e, bir bütün olarak değerlendirmek lazım listening'i. Yani orada bilmediğiniz bir kelimeye takılıp ondan sonra gelecek anlayabileceğiniz e, yapıları, anlayabileceğiniz e, cümleleri kaçırmamak lazım. O yüzden e, fokusunuzu genel olarak bütüne odaklayın. E, her kelimeyi anla, anlama imkanınız yok. Ha, anlayanlar olabilir ama her kelimeyi anlam anlayacak olanların oranı çok düşük. Benim yani İngilizce öğretmenlerin ya da İngilizce eğitmenlerinin bile e, bilmediği e, sahalar, teknik sahalarla alakalı birçok kelime vardır. Aynı şeyi Türkçe'de bile yaşıyoruz. Bilmediğimiz kelime türleri ortaya çıkıyor. Kendi ana dilimiz olmasına rağmen. O yüzden tekste genel olarak ben bunu anladım mı anlamadım mı olarak bakın.
Oradan çok spesifik bir kelimeyi çıkartıp "Ya ben bu kelimeyi bilmiyorum" deyip odağınızı oraya kaydırıp geneli kaçırmayın. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Listening'de devam edeceğiz.